Arkadaşlar günaydın. Hayırlı günler. Sabahın yedisinde kalktık, işe koyulduk. Bugün bayağı bir işimiz var. Geçenlerde sizlere bir video çekmiştim. Ee, mavici ameraucanas, ameraucanaslar hakkında. O ameraucanasların hemen hemen tamamını, hepsini kendi kümesimize dahil ettik. Ee, arkadaşımız işlerinden dolayı bakamayacağını söyledi. Ee, ben de onları e, bana söyledi. Ben de onların hepsini aldım. Şimdi bugün kümeslerde düzenlememize geçeceğiz. E, malumunuz e, geçenlerde rır e, on iki artı üç rır getirmiştik. Rırlar şu anda hem dışarı saldım hem de bağışıkları kuvvetlensin diye diğer hayvanlarla birlikte ilk önce burada karantinaya aldım bir hafta. Ondan sonra diğer hayvanlarla birlikte dışarı saldım. Gezsinler, bağışıklar güçlensin biraz diye. Rırlar gayet iyi oldular. Bunları şimdi üretimhanemize bugün taşıyacağız. Sonra bugün australopları da taşıyacağız arkadaşlar. Bakın maşallah iyice yarkalıktan çıktılar, anacı oldular. Bakın hepsi on numara hayvanlar oldular. Kuyrukları falan olsun. Australop besleyen arkadaşlarımız anlarlar. Bunları anaç kümeslerimize aktaracağız. Bugün burayı yine dezenfekte ve temizleyip buradan rırları ve australopları üretim kafeslerimize, üretim kümeslerimize taşıyacağız. Light'ları da taşıyacağım. Ee, gayet rırlarımız sağlıklı bir şekilde, keyifleri yerinde, huzurlu bir şekildeler. Ee, australoplarımız da öyle. Light'larımız da öyle. Light'ları da light kümesine alacağız. Bugün inşallah sizlere renkli yumurtacıları hemen hemen altmış kadar ameraucanas renkli yumurtacı aldım. Onları inşallah bugün buraya getireceğim. Onları getirme aşamasında, oradan alma aşamasında sizlerle paylaşırız. Videoya ekleriz. Siz de o keyfi biz yaşayacağız. Siz de inşallah yaşamış olursunuz. Australoplarımız, yarkalarımız arkadaşlar oldular. İçlerinde arkadan gelen ufaklar var ama onlar da anaçlara yetiştiler. Durumları gayet iyi. Bunlar bakın damızlık grubumuzda yerlerini alacaklar. Çok güzel bir anaç olacak. Ee, kuyrukları, muyrukları o biçim, kasaları on numara. Bunlardan inşallah bu sene çok güzel üretimler yapacağız. Hayvanların keyfi yerindeler. Yani stresten uzak bir şekilde buradaki alanda e, gezintilerini yapıyorlar, geziyorlar. Bu hafta buraya e, Düzenlemeye başlayacağız arkadaşlar. Malzemelerimizi aldık inşallah. Buraları, kümesleri, bu çevreleri falan buralar komple düzenlenecek. Ee, işlerimizden dolayı biraz ara verdik, yapamadım. Ee, malumunuz kamera ve bilgisayar tamir işiyle uğraşıyorum. Pandemiden dolayı aşırı yoğunluk vardı işlerimizde. Hatta bir hafta tavuklara bile gelip e, bakamadım. Ama bunlara da mecbur bakmak durumundayız. Bunlarla da ilgilenmek durumundayız. Bu hafta inşallah başlıyoruz. Ee, buralarda düzenlemeye. Evet. Anaç gruplarımız arkadaşlar bakın. Australop anaç gruplarımız bunlar olacaklar bu sene. İnşallah. Tavuklar harika. Çok güzel yarkalarımız gelişti. Anaçlarımız altından. Tüylerinin parlaklığı, kuyrukları gördüğünüz gibi on numara hayvanlar olacaklar. on numara hayvanlar yetiştireceğiz bu sene. Hakeza rırlarımız da öyle. Onları da inşallah bu sene e, üretimhanemizde yerini aldıracağız. Evet. Birazdan bunları taşıyacağım arkadaşlar. Çekebilirsem taşıma esnasında size bir video çekerim. Ee, renkliler de buraya gelecekler. Renkli yumurtacılar da buraya gelecekler. Onları da burada bir müddet misafir ettikten sonra onları da sürümüze dahil edeceğiz. Buranın ilaçlanması e, onlara yapacağım birazdan. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Arkadaşlar size anlattığım gibi Ali Rıza kardeşimiz hem annesi ilgileniyormuş tavuklarla hem de kendinin iş nedenleriyle kümesleriyle ilgilenemediği için biz de hayvanları biz kendimiz alalım dedik. Arabamın arkasına römorku taktım geldim çünkü e, hayvan sayısı biraz fazla. Römork da bizim devamlı benim kullandığım acil durumlarda bana çok yardımcı oluyor. Evet. Ali Rıza'nın kümesine geldik. Mavi yumurtacıları buradan alıp kümesimize götüreceğiz inşallah. Evet. Hayvanlar gayet iyi görünüyorlar.
Evet, tamamı Americanus, Araucanas cinsi hayvanlar, yarkalar. Bunları birazdan kutulara doldurup götüreceğiz. Tekrar indirirken de size veririz.
Şey aldın mı Ahmet Bey?
Efendim kardeşim?
Şu yarkaları aldın mı?
Evet.
Şuradan da alabilirsin. Tamam, kafanı vurma. Kafanı vurma giderken.
Horoz çok güzel. Horoz çok güzel maşallah. Maşallah. Evet kardeşim, gayet güzel bakmışsın hayvanlara. Sen severek yaptın bu işi ama artık hayırlısı diyelim. Bunlar artık bundan sonra bizde olacak. İnşallah bunların yavrusunu, yumurtasını almaya çalışacağız. Evet.
Abi sen
Arkadaşlar bugün gün çok yoğun geçti. Mavi yumurtacıları aldık geldik. Yani e, getirirken yerleştirirken size çekmek isterdim ama inanın o kadar kısa vakitte iş yaptık ki anca hayvanları getirdim yerleştirdim. Şimdi farklı bir yere daha gideceğiz. Bakın arkadaşlar, getirdiğimiz hayvanlar gerçekten çok sıkıntılı durumlarda. Toprakla temasları yoktu. Bakın e, bu gold da vardı orada. Bakın bu blue vardı. Tüylerini gördünüz. Bunlara inşallah bir mavi yumurtacı daha. Bunları şu anda e, Dezenfektelerini yaptım. Hayvanlarda herhangi bir sağlık problemi görmedim. Dezenfektelerini yaptım. Bunları zaten buradan rırlarla australopları diğer kümeslere taşımıştım. Burada e, alıştırma yerimizde. Bunlar burada gelişecekler. Arkadaşlar bakın. Şu hayvanı iyi takip edin. İnşallah bunu size bir, bir buçuk ay sonra tüylerini tamamlamış ve daha e, güzellemiş şekilde resimlerini, videolarını atacağım. Getirdiğimiz mavi yumurtacıların e, anaçlarının bir kısmı bunlar. Bakın onlar da hemen hemen aynı durumdalar. Bakın neredeyse türkene dönmüş. Çünkü bunların altında ızgara vardı arkadaşlar. Bunlar toprakla teması hiç yoktu hayvanlar. Banyo falan yapamıyorlardı. Ee, bunları aldık. Hayvanlar gerçekten kaliteli hayvanlar. Bildiğimiz yer. Bakın diğerleri de şurada. Onlar da gerçekten e, hemen kendilerini eşelenmek için toprağa attılar. Bunlar burada benim tahminim bir ay sonra bir ay sonra kendilerine gelecekler. Şimdi size e, bunların bir kısmını dışarı salmadım ben. Bakın. Bunlar da yarkaları. Ee, mavi yumurtacı horozumuz. Evet. Bunları ben komple dezenfektanlı suyla resmen yıkadım. Bakın sakalları falan on numara hayvanlar. Gerçekten bunlar çok kaliteli hayvanlar olacak. Şimdi bunlar ızgaralı sistemde, altları ızgaralı sistemde e, geliştikleri için e, yani toprakla teması bunlar çok severler arkadaşlar. Toprakla temas etmeyi çok isterler. O yüzden toprakla temas haline, temasta halinde kalamamışlar. Biz bunları e, şimdi daha da rahatlattık. O yüzden biraz strese girmiş, birbirlerinin tüylerini falan yemişler ama bakın göreceksiniz. Çok demiyorum, bir ay sonra bir ay sonra bu hayvanların size on numara görünümlerini çekeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen hemen yetmişe yakın yetmişe yakın hayvan getirdim. Biraz daha ufakları biraz daha ufakları bu kısımda.
Bakın bu hayvanın zaten sırtını ne hale getirmişler. Gördüğünüz gibi. Bunu ben ayrı bir kümese alacağım. Ayrı bir kafese alacağım arkadaşlar. Bu yarkalardan damızlık gruplarımızı oluşturacağız. İçlerinde çok kaliteli hayvanlar var bakın. Ha biraz dediğim gibi bakın. Bakımsız kalmışlar. Stresten birbirlerinin tüylerini yemişler ama bunları ben e, bir bir hafta burada biraz kalsınlar. Bir hafta sonra bunları ben komple dışarı serbest bırakacağım. Burada yemlerini yiyecekler. Sularına gerekli vitaminleri verip bunlara takviye olacağım. Takviye edeceğim. Evet. E, büyük ihtimalle on numara bir mavici takım kuracağım arkadaşlar. E, hem de en kalitelerinden. Bunları daha seçemedim. Hani biraz da hava çok sıcaktı. Ee, aceleyle buraya taşıdık. Getirdik. Bunların inşallah seçimini yapacağız. Hemen hemen bana buradan bir kaliteli on on beş adet kadar anaç büyük ihtimalle çıkacak arkadaşlar. Hepsi de çok güzel hayvanlar. Bakın bakın. Yani kanibalizm olmuşlar. Bunları serbest bıraktığımız zaman inşallah o hastalıkta kalmayacak. Sabah çıkacaklar. Akşam da kümeslerine girecekler. Dışarıda gezelemekten zaten kanibalizmle inşallah unuturlar tahminim kadarıyla. Evet bakın hayvanın sırtını ne hale getirmişler. Ben bu hayvanı tek başına sırtı kapanana kadar e, yarka büyütme kafesinde e, büyüteceğim. Evet. Arkadaşlar şu anda durum böyle. Mavici takımlarımızı yeni kanlarla daha da iyi bir şekilde devam ettireceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza destek olmayı lütfen unutmayın. Özellikle yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Saygılar sunarım.